Merhaba arkadaşlar.
Merhaba abi abi hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Görüşürüz. Kral abi.
Salak mısın oğlum sabah sabah bırak.
Selamun aleyküm. Abi e, küçük dükkana iki çay, biri iyice açık olsun.
Nereye?
Ayakkabıcı.
Ben çay satmıyorum.
Nasıl?
Ben esnafa çay götürmüyorum.
Anlamadım.
Ya esnafa çay vermiyorum ben.
Ben esnaf mıyım ya?
Nesin ki sen? Al götür o zaman.
Yap da götürürüm o zaman. Biri iyice açık olsun kral abi.
Bir tane odun ver bana.
Odun ver, uzan da al.
Alamıyorum da.
Nasıl benim elimde kamera var kral abi ya? Her şeyi beğen yaptırmaya çalışsan. Görüyorsun değil mi?
Aynen.
Reis yani ben boş konuşmuyorum ama.
Ama kral da ekmeğinin peşinde.
Evet, ekmeğinin peşinde. Emekçi benim ağabeyim. Ne ekmeğinin peşinde ya? Film düz çevirir ya bir lokma bacağıyla. Ne ekmeğinin peşinde? Sabah sabah ekmeğinin peşinde de başka bir şeyin peşinde ben bilirim. Yalan mı kral abi? Oo. Kral abi.
Sakinleşmeye çalışıyorum.
Ne?
Sakinleşmeye.
Ama cevap ver ben de abi. Üzülüyorum kral abi. Sen benim kalbimin sol köşesindeki damarın içindeki kansın.
At yalanı.
Yalan dedim değil mi zannedirsen? Uf, çaylara bak yine karbonatı kattı abi. Ya şunun içini bir temizle ya. Ne mikrop bir adamsın sen ya. Ya sen nasıl bir vebasın ya. Seni doğuran ana doğurmaz olaydı.
Hele sen de buraya gel de gelemem. Hadi.
Yaylanma.
Hadi.
Tamam bir şey de diyecektim haydi kral. Hah bak temizdir bak.
Ulan millet evinde bir hijyeni göremiyor. Lan gerizekalı salak.
Neyi göremir evinde?
Evinde bir temizlik göremez.
Doğru diyorsun kral abi, sen çok pis adam.
Evet.
Pardon, temiz adam sana.
Kalkmış da burada çay su kökü illaki olacak da bu.
Tabii haklısın abi yani. Şimdi burası lokanta değil. Kral abi.
Ne var oğlum bir dakika ya dur gel. Kafam oldu göt veren ya.
Meymenet.